Ayşegül, bu ne surat böyle? Ayrıca niye okuldan erken geldin?
Ya biri Melda halamın sınav sorularını çalmış. Yani sınav ertelendi. Ayrıca müdür Dilaver'in de morali bozuk olduğu için isteyen eve erken gidebilir dedi. Bir de benim Selim'e pankart hazırlamam lazım. Ya bugün Selim'e rezil oldum, rezil.
<laughs> Senin rezilliğin Dilaver'in rezilliği yanında hiç kalır. Ne yaptım biliyor musun? Melda halana, ıy bu ne biçim kıyafet, ıy bu ne biçim ses kurabiyesi yapıp Melda halana yedirdim. Bir de üstüne Dilaver dedirttim.
Ben de yedim.
<laughs> Tabii ki yedin. Melda?
Hayret bir şeysin Selda. Böyle bir numarayı yutacağıma nasıl inandın?
Yutmadın mı? Niye? Ayşegül sen mi söyledin?
Yok artık.
Ay Selda sen deli misin? Bir kestane şekeri aldım diye aramızda bir şey olacak değil ya.
Ben bunları çok gördüm Melda Hanım. Bugün nerede benim kestane şekerim diye başlar. Yarın nerede benim Melda şekerime gelir. Ben böyle bir rezilliğe izin vermem.
Ya biraz da benim dertlerimle ilgilenseniz. Çok acele pankart hazırlamam ve şalgamın sırrını bulmam lazım ya.
Aa, şalgam dedin de aklıma geldi hayatım. Senin odandaki boş şalgam suyu şişesini ne zaman atacaksın?
Şalgam suyu şişesi mi?
Hı?
Tabii ya. Hulki Hoca'nın içip attığı şişe. Belki de ipucu orada olabilir.
Niye öyle bakıyorsun? Mutfakta sihiri terse çeviren şurup var. Hadi git iç.
Aha, vicdanın el vermedi, bir de şurubunu yaptın ha?
Ya senin için yapmadım Melda. Şükroş yanlışlıkla yedi ve kocasını bir kadın kıyafeti içerisinde gördü. <laughs> Ondan. <laughs> Abla, Tahsin Bey'i kadın kıyafetiyle görmüş. Umarım şoku çabuk atlatır.
Ay Selda, ben ne yapacağım seninle?
Hı.
Bomboş şişe işte. İpucu mipucu falan yok. Saat de 4. Ya Duman, özel olarak istediğin bir sihir var mı? Son 2 saatim kaldı da doya doya kullanayım.
Onun yerine bıyıklarıma fön çek.
Hiç uğraşamam.
Peki ipucunu bulmana yardım edersem ha?
O zaman üstüne seni bile yıkarım. <laughs>
Şişenin altına bak.
SKT 21.06.2007. 21 Haziran 2007. 21 Haziran. <laughs> En uzun gün.
En uzun günün özelliği ne?
En uzun günün özelliği. <laughs> En uzun süre güneşlenilir.
Sen şimdiden vedalaş sihirli güçlerine.
21 Haziran ne olabilir? 21 Haziran. İnternet.
Of ya, nedir bu kızdan çektiğim, hala internet diyor. En uzun günün özelliğini bulması bu kadar sürerse yandık. Şalgam bitti mi ya?
Ya Melda hala, benim hemen bilgisayarını kullanmam lazım.
Olmaz Ayşegül. Yarınki sınav için soru hazırlıyorum.
Ya 2 dakika ya, İnternete bakıp vereceğim. Hı?
21 Haziran mı?
Evet, 21 Haziran'ın özelliği lazım bana.
En uzun gün.
İyi de en uzun gün oluyor da ne oluyor?
Güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıdan geliyor.
Yengeç dönencesi mi? Yengeç dönencesine? Yok artık. Yengeç dönencesi diye ipucu mu olur?
Şalgam diye oluyor da neden yengeç diye olmasın?
Ya ama emin olmam lazım. Yani yanlış cevap verme gibi bir hakkım yok.
Evet, haklısın. Yengeci bir yere bağlaman gerekiyor.
İyi de nereye?
Ya da kime?
Hulki Hoca!